Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yumuşacık, içi tel tel ayrılan çok güzel bir açma tarifi vereceğim. Hemen hamurumuzu yoğurarak tarife başlayalım. Yoğurma kabına bir paket kuru maya ekliyorum. bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ekliyorum. Şöyle şeker ve mayayı biraz eriyene kadar karıştırıyorum. Ve kalan malzemeleri de yine sırasıyla ekliyorum. iki tane yumurtanın akını ekliyorum. bir su bardağı sıvı yağ. Tüm sıvı malzemeleri bu şekilde ekledikten sonra karıştırıyorum biraz daha. Şimdi ununu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayacağım. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım. Ama mutlaka kontrollü ekleyin. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bir tatlı kaşığı da tuzu ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan ama çok yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Ee, bu yüzden ununuzu mutlaka kontrollü ekleyin. Eğer hamurunuz sert olursa açmalarınız da yumuşak olmaz arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim. Şimdi e, hamuru toparladım ve iyice pürüzsüzleşene kadar bu şekilde yumruklayarak yoğurdum. Ve yoğurma işlemini tamamladıktan sonra hamurun üzerini streç filmle kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Ve yaklaşık kırk dakika kadar beklettiğim hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi üzerini açıyorum ve e, önce beze yapacağım. Beze yapmaya başlamadan önce şöyle hamurun havasını da bir alalım. E, içindeki maya kokusu da çıkmış olacak. Ben on dört adet beze çıkardım arkadaşlar. E, bezelerinizin sayısı size kalmış. Eğer e, açmalarınızın daha büyük boyutta olmasını isterseniz e, bezelerinizi biraz büyütüp sayılarını azaltabilirsiniz. Bezeleri yaptım ve üzerini bir poşetle kapattım, e, kabuklanmaması için. Şimdi bu şekilde elimle açarak e, açmalarımı yapmaya başladım. Yaklaşık bir tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra içerisine oda sıcaklığında yumuşamış tereyağdan sürüyoruz.
Tereyağını sürdükten sonra bu şekilde hamurumuzu rulo yapıp bir kenara alıyorum. Tüm bezelerime aynı işlemi yapacağım. E, açma yapmayı zaten hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hamurumuzu bu şekilde önce açtıktan sonra içerisine tereyağı sürüp e, rulo yaptıktan sonra bir kenara alıyoruz. Bu sırada hamurlarımız mayalanmış oluyor hem de. Eğer açmalarınıza iç malzeme kullanmak isterseniz bu aşamada tereyağını sürdükten sonra iç malzemesini ekleyip o şekilde rulo yaparak hazırlayın. Hamurlarımın hepsini aynı şekilde yaptım ve gördüğünüz gibi bu şekilde dizdim arkadaşlar. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Açmamızı herkesin bildiği klasik yöntemle değil de bu sefer farklı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. İlk önce hamuru elimle bu şekilde ezerek bir yandan da uzatıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra hamurun ucundan verev olacak şekilde içe doğru yuvarlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve hamurun en uçta kalan kısmını elimle basarak biraz daha genişletiyorum. Diğer ucunu o kısma alıp üzerine kapatıyorum. Tam olarak anlaşılması için bir kez daha gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce hamurumuzu bu şekilde elimizle hafif ezerek uzatıyoruz ve uç kısmından gördüğünüz gibi verev olacak şekilde sarıyoruz hamurumuzu. Bakın bu şekilde. Ve en ucunda kalan kısmını tekrar elimizle genişletip diğer ucu o kısmın içerisine sarıp üzerine kapatıyoruz. Böylelikle uç kısmında pişerken açılma olmuyor arkadaşlar. Şöyle kısaca tekrar bir daha göstereyim. Böyle sardıktan sonra uçta kalan kısmın içerisine diğer ucunu koyuyoruz ve üzerine kapatıyoruz arkadaşlar. Açmalarımızın şekil verme aşaması bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça basit. Eğer daha önce bu yöntemle açma yapmadıysanız mutlaka bu tarifimi yapın diyorum. Yumuşacık pufur pufur kabaran açmalar elde ettim arkadaşlar. Şöyle yakından da sizlere şeklini göstereyim. Pişerken herhangi bir açılma veya e, şeklinde bozulma olmadan pişti. Harika açmalar oldu arkadaşlar. Açmaların hepsini yaptım ve şimdi üzerini kapatıp tepsi mayası için bekleteceğim. Açmalarımızın tepsi mayası geldikten sonra da üzeri için ayırdığımız iki tane yumurta sarısını sıvı yağ ile karıştırdım ve açmaların mayasını söndürmeden sürüyorum.
Hepsinin yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine sarı haşhaş serptim. Ee, bu şekilde çok seviyorum ben. Hem görüntüsü güzel oluyor hem lezzeti güzel oluyor arkadaşlar. İsterseniz hiçbir şey serpmeden de yapabilirsiniz. Ve açmalarımı önceden ısıttığım alt üst ayar yüz seksen derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Ve açmalarımız pişti. Fırından aldım arkadaşlar. Altı üstü tamamen kızarana kadar e, beklettik ve güzelce kızardıktan sonra fırından aldım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra şimdi içini de sizlere göstereceğim. Altı üstü oldukça güzel bir şekilde pişti. Yumuşaklığı da gördüğünüz gibi böyle. Şimdi içini de açalım. Gördüğünüz gibi tel tel muhteşem bir şekilde pişmiş. Çok da lezzetli oldu. Eğer kolaylık olması için yapayım buzluğa atayım derseniz arkadaşlar hamuru iki ölçü yoğurup aynı şekilde yapabilirsiniz. Pişirdikten sonra tamamen soğutup buzluğa atabilirsiniz açmalarınızı. Görüntüsü, yumuşaklığı, lezzeti muhteşem bir açma oldu. Mutlaka yapın diyorum arkadaşlar. Kahvaltılarınız için, çay saatleri için, hanımların gün sofraları için gönül rahatlığıyla tarifimi yapabilirsiniz. Gerçekten sonuç muhteşem oluyor arkadaşlar. Ve bir tarifimin daha sonuna geldim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.